Bomba bölgelerini patlat.
Patlat kendini. Hasan, başlayalım.
Okey abi. De yazılar piksel piksel olduğu için ben çok şey yapamayacağım, neyse.
Ee, direkt şey olarak söyleyeceğiz ya. Yapacak bir şey yok bu konuda. Şu anda B'ye giren bir e, rakip var.
Ve Stephen rakibini gördü, biraz zorlandı ama Nacho da ikinci kill'i aldı.
Köşeye saklandı, görmedi. İki kişi düşürdü.
Stephen ikinci kill'ini çıkardı. Karşı takım bir kişi kaldı şu an. Evet, Nacho da son kill'i alan kişi. bir sıfır önde takım. Bu, ee, Sinan Engin de evet, tamam, güzel.
Sinan Engin'in takımı bir sıfır şu anda önde.
Mid'den Stephen ilk kill'i çıkaran isim. İkinci oyuncuyu da arıyor şu an. Evet, Stephen'dan çok güzel bir kill daha geldi şu an. Uzundan bastıran bir Sinan Engin takımı görüyoruz şu an. Kadze ve yanında bir oyuncusu daha var. Pozitif mid'den kısa başına piketleyen oyuncu bombalara maruz kaldı oradan. Kadze double'lara sızacak muhtemelen. Evet, Frost kısaya zoomlamış şu an. Evet, şu an durum dört versus üç. Stephen mid'e alan oyuncu.
Oyunu duraksa, duraksattılar biraz ya.
Evet, şu an oyun biraz yavaşladı. Karşı takım N T V çıkardıktan sonra bekledi şu an.
Pancuki
Ama iki N T V daha verdiler. Biraz e, şanssız taraftalar şu an.
şu anda kısadan oynamayı düşünüyorlar.
Evet, Kadze oyundan şu an sızıyor abi Double Door'dan. Arkalayacak muhtemelen. Ve karşı takım sanırsam B'de. Şu an ikinci ekranı açmadığım için bilmiyorum.
Yapabilirsin. Discord iki tarafını da şey yap.
Evet, kısa başındaki oyuncuyu buldu Kadze. Alt yöne doğru piklemeye devam ediyor. İkinci oyuncuyu da vuracak mı?
Şu anda geriye doğru döndü. Kısadan gelen var mı diye arkasını kontrol ederken evet.
Evet, üç kısa yapmışlar sanırsam.
üç kısadan
Evet, durum iki bir. iki sıfır pardon.
iki sıfır.
Bomba bölgelerini koru.
Çok e, sakin oynuyorlar. Şu anda iki takım da bekleyerek oynuyor.
Evet, biraz öyle.
Ona bir uzuna bomba attı. Bir tane kill çıkarttı. Çok güzel bir yüz kırk dört hertz'den bomba killini aldı uzundan.
Next up.
Kısadan uzun
Evet, Kadzi bir kill aldı. Kadzi ikinci killini çıkardı. Smoke'lardan üçüncüyü de deniyor. Ama onu düşüren bir takım arkadaşı var. Evet, kısadan oyun kurmuşlar şu an. iki vs ikilik durum. Pozitif L'de kalan oyuncu. Güzel bir bomba atarsa oradan kill çıkartabilir.
A site'a girdi. Şu anda bombayı kuruyor.
Evet, o bombayı muhtemelen ölecektir.
Bombaya gitti, evet.
Evet, pozitif uzuna doğru pik atıyor şu an. Kısada duran bir Stephen var sniper'ıyla.
Replix'ten güzel bir
Evet, karşı takım oyuncusu balkonda şu an pozitif onun üstüne oynuyor ve o kill de çıkardı. Maç üç sıfır şu an abi.
üç sıfır güzel yani savunmasını güzel yapan bir takımla
Evet, Sinan Engin takımı kendisini şu an e, öne çıkardı. Savunma tarafı biraz daha şanssız taraf bu oyunda. Şey, Safranbolu'nda. Bakın böyle devam ederse karşıda basarak alabilirler kolayca. İlk kill'i çıkaran bir yüz kırk dört Hertz oyuncusu var.
bomba killini düştü double'dan.
Gutki ikinci kill'ini çıkardı. Kadze'yi de düşürmüş. Evet, Frost A'da tek başına kalan isim. Karşı takım dört kişi şu an. Evet, B düştü. Ee, muhtemelen B'ye gireceklerdir. Stephen mid'e doğru ilerliyor. Zoom'u ile beraber. Frost şu an sıkıştı.
Şu anda yüz kırk dört
Kısadan giren bir oyuncu var.
Lady şu anda bir tanesi de e, Solteri bekliyor derken Replix'ten bir rush yaptı ama Replix kaldı biraz geride.
Evet, kısadan atlamış.
Çok güzel bir kill çıkarttı. üç bir.
Evet, şu an durum üç bir. Evet, güzel bir bomba geldi uzuna.
Onda double'dan bir pikledi ama
Evet, uzundan iki kişi düştü. dört vs beş vs üçlük pozisyon şu an. Frost A'da tek kalan isim. Onu da düşüren bir oyuncu var. Evet, çok güzel bir şekilde A'ya girdiler ama pozitiften trade geldi.
Pozitif şu anda L'den rushladı
Pozitif A'da tek kalan oyuncu şu an. Pozitif ikinci killini çıkartamadı.
ve
Stephen A'ya doğru gidiyor. Şu an kısada tek başına kalan isim. Evet, D'deki oyuncuyu düşürdü Stephen'dan güzel bir kill.
çok güzel bir jump shot yaptı.
Bence Stephen bu kılıcı alır abi. Yani öyle düşünüyorum şu an. Bombaya bir kill daha gelirse. Evet, bombaya da kill geldi.
Replix uzakta ve bomba açıkta.
Ama <laughs> amına
Bakta kaldı. <laughs> Ah lan.
Ah be kardeşim. Bu arada iyi de güzel eğleniyoruz yani.
evet, çıktı.
Bomba açıkta şu anda. Kendi bahsesinde piklerken çok çok güzel bir şey yaptı.
Ve Stephen üçüncü killini dört ama alamadı. Birazcık talihsizliğine geldi.
Verdi.
Gerçekten dört kill'i güzel bir şekilde çıkarttı yani.
Evet, Stephen güzel oyuncu ya.
Arkanı dön.
Maç şu an üç iki abi. Sinan Engin takımı birazcık toparlanması lazım şu an üstünlüğü sağlaması için. Evet, Stephen B'den açılan isim olacak sanırsam. Evet, B'ye oynayan bir yüz kırk dört Hertz takımı var. İlk kill'i alan bir Stephen. Pozitif yanında trade'de oynayacaktır sanırsam.
Oradan tünelden iki kill daha geldi.
Şu anda midden döndüler ama B'ye girmeye çalışıyorlar. B'yi kontrol altına alabilirler mi derken içeri giren kırıktan düşürdü. Ben Solitary şu anda bir tane kill çıkarttı.
Nacho üst dördü düşürdü.
Güzel. Yani fight'ını çıkartıyor.
Evet, ikinci kill de geldi.
Evet, kontrol altına aldılar geri tekrardan B'yi. Şu anda kendi basesine doğru üzerine oynamasını bekliyor Replix.
Ve şu an üç versus birlik bir durum. Muhtemelen bir yere saklandı bekliyor yüz kırk dört oyuncusu. Bu şey, e, Caner, oyun seslerinden şeyi kapatabilir misin?
Şu anda ses kasıyor.
Bahçe sesini, ortam sesini.
Tamam, onu halde sorun yok ya, onu hallederiz sonra. Şu anda kısayı tutuyor. Ee, midden gitti. Çok şey yapıyor. O haritayı resmen dolandırıyor ya derken
Evet abi, şu an dört iki Sinan Engin takımı kendisini toparlamaya başladı.
yakalandı.
Böyle devam ederse karşıya güzel bir üstünlükle geçecek. Evet, Stephen midden kesen oyuncu ilk killini çıkardı.
Çok güzel bir kill çıkarttı.
Stephen'dan yine çok güzel bir kill geldi. Evet, Frost'tan da uzun kill'i geldi sanırsam.
Şu anda Jockey B'den geçerken bombaya düştü.
Şu an bir anda tek başına kalan bir yüz kırk dört oyuncusu var. Pozitif B'yi alan isim.
Van Reflex hep tek kalıyor ya.
Evet, üstüne oynuyorlar şu an.
Ço- e, derken Tavul'da
Evet, onu da düşüren bir Nacho var. Durum beş iki. Şu an güzel de başladı Sinan Engin takımı.
evet.
Bakalım karşı tarafta böyle devam ettirebilecek mi skoru?
Buradan iki iki e, beş dört olarak karşıya geçtiler. E, durumu ne olur sence? Çevirme ihtimalleri.
Ya beş dört olarak geçerse abi çevirme ihtimalleri e, biraz yani kolay olur. Ama şöyle söyleyeyim ben sana. Bu oyunda Safranbolu map'inde savunma tarafı biraz daha zor.
Değil mi?
Yani basma tarafı kolay. Yani karşı takımın şu an iki el yerine daha fazla el alması lazım. O yüzden çevirme ihtimalleri biraz düşük. Yani savunma tarafına göre Sinan Engin takımı beş el güzel aldı. Evet, Kaze'den kill gelmedi.
Bir kill daha çıkarttılar. Basmayı düşündüler bak şu anda.
Evet, bu eli alırsa yüz kırk dört takımı biraz daha rahatlar abi.
Frost'tan bir kill geldi. Onu da alabilecek mi? Evet, birebir isim ama alamadı.
Çok güzel bir bomba kili çıkarttı.
beş üç.
Çok iyi.
Evet, şu an e, üç kırk dört Bendis takımı yani e, beş dört yaparsa yani bilmiyorum, çok bir şey değişeceğini sanmıyorum. Çünkü Sinan Engin takımı burada yani zor alan tarafta beş el aldı. altıyı da alırsa yani farkı kapatamazlar kolay kolay. Evet, yine ilk kill geldi pozitiften. Evet, ikinci kill de geldi bombayla. Evet, hala zorlayan bir oyuncu var. O kadarına gerek yoktu. Stephen'dan yine çok güzel bir skor geldi. Otoparktaki oyuncuyu düşürdü. Evet, pozitif onların base'e kadar gitmiş ve dört vs bir skor. Şu an on da alacak muhtemelen. Evet.
Pozitif.
E, altı üç geçiyorlar. E, Sinan Engin takımı çok güzel bir üstünlükle bu yarıyı kapattı abi. Karşı tarafta muhtemelen de basmada kolay bir şekilde yani A oynayacaklarını düşünüyorum ben. Yani bu fark kolay kolay kapanmaz. B'yi hızlı bir oyun görüyoruz şu an. Sinan Engin takımı Stephen önden gidiyor. Evet, B'yi ilk skoru düşürdüler.
Eğimleri güzel.
B'den çok güzel bir savunma geldi şu an. Stephen iki kişi kaldılar. Evet, B'de tek kalan isim Stephen. Evet, Stephen'da düşüren bir Gucci var. Frost tek başına midde kalan oyuncu. Bakalım bu eli alabilecek mi? Sanmam ama. Üstüne basacaklardır çünkü. Evet, kısadan devam ediyor şu an.
Bakın da bu arada mide bayağı bir yoğunla, yoğunlaşmış bulunmakta.
Evet, onu düşüren bir yüz kırk dört Hertz var.
Ben
Ee, Sinan Engin takımın yani B oynaması şu an çok saçmaydı. Yani maçın skorunun özgüveniyle B'ye hızlı bir oyun oynadılar ama hata yaptılar. Yani A'ya oynarlarsa skor yani dönmez. Güzel bir şekilde biter maç benim düşüncem. Şu an onu yapıyorlar. A'ya yöneldiler. Pozitif kısaya doğru gidiyor. Bombasını kullanacak. Bombasını mid'e doğru attı. Evet, şu an kısaya giden bir pozitif oyuncusu ve arkasında üç tane taarruz gelecek sanırsam. Evet, oraya çok güzel pusmuş. Onu nasıl görmediler? Nacho trade'ini al oyuncu. Nacho ikinci kill alabilecek. Nacho ikinci kill de geldi. A'yı şu an düşürdüler. Bir oyuncu kaldı A site'da.
B'den bir oyuncuyu düşürdü. Şu anda Bendis'in takımı B'ye doğru yöneliyor. Mid'den e, kırağa doğru bakacak büyük ihtimal. B kapıyı kesen e, bir yüz kırk dört hertz var.
Evet, Kabze tek kaldı şu an.
kırk altından bir kırağa yoklama yapıyor şu anda. <clears throat> İçeriye girdi ama şu anda görmedi kırk altındaki rakibini derken
Birebir pozisyon Kadze'den çok güzel bir kill geldi. Evet, yedi dört.
Bomba bölgelerini koru.
Maç yedi dört. Bakalım döner mi bilmiyorum. Yani Bendis Espor'un biraz daha toparlaması lazım abi şu an.
çok güzel maçlar geçiyor ama e, bu turnuvada gördüğüm kadarıyla gerçekten çok güzel temiz oyuncular var.
Evet.
Çekişmeli geçiyor maçlar yani. Da kısadan bir baş geldi ama kırıktan. B'yi yokluyorlar şu anda. Minikten bir bomba e, B'yi savunmasız kaldı. Girdi. Bombayı kurdular şu anda.
Evet, iki ve ikilik pozisyon.
Bana sarının orada adam var mı diye gördüm. Baktım ama kırk dört kırıktan oynamaya çalışıyor. Tam bir zoom shot yaptı ama bir pitleyen rakibi vardı.
Evet.
Bomba bölgelerini koru.
Üstünlüğü sağladılar abi. sekiz dört dediğim gibi bu tarafta kolay olacağını yani düşünmüştüm zaten. Bakalım. Hızlı bir oyun sergiliyor hala Sinan Engin takımı.
Ağzına bir sis attı. Bakalım gösterebilecek mi? Neler yapabilecek?
Şu an iki oyuncusu yok, bir oyuncusu düşmüş.
Evet.
Bendis takımının ikinci oyuncusunu da düşüren bir Frost görüyoruz.
İşte. Şu anda B'ye sızan bir e, refleks var. Bayağı bir savunmaya çalışıyorlar şu anda. Ama A'ya bir bomba kuruyorlar.
Evet. E, maç dokuz dört abi.
dokuz dört.
Çekişmeli geçiyor diyemeyeceğiz. Birazcık düşük kaldı Bendis Espor takımı.
Bence de Bendis biraz düşük kaldı bu durumda.
Bu elinde muhtemelen Sinan Engin takımı alacak ve üstüne geçecek.
Çok güzel bir karbon geldi. Bendis, Bendis takımından. Ama gene köşede kaldı. Evet.
Evet.
dokuz altı dokuz beş.
dokuz beş abi. Belki dönebilir. Yani kendilerini biraz daha toparlayabilirse Bendis Espor takımı maç döner gibi gözüküyor.
Bir pozitif kısaya bombasını kullandı şu an. B'ye yönelen bir Sinan Engin takımı görüyoruz. Frost'tan bir kill gelirse B'ye oynarlar muhtemelen. Ben yüz kırk dört şu an bir kill daha aldı.
Şu anda her taraftan deniyorlar. Mid'den girmeye çalışıyorlar.
Mid'den ikinci killini çıkardı.
Uzundan girmeye çalışıyorlar. Aynen. Onda kısadan rushlayan.
üç ve ikilik bir durum. iki versus ikilik bir durum şu an. Bu eli muhtemelen Stephen kazandıran isim olacak ama dediğim gibi düştü. Evet, Frost iki ve birlik durum. B'de Krazum koydu şu an. Bakalım alabilecek mi öyle?
Bomba bölgelerini koru.
dokuz altı. Sonra kısadan bir pitleme yapıyor. Çok güzel bir L'ye atladı pozitif. A site'ı kontrol altına aldılar şu anda. Bendis bir pitleme geldi ama <clears throat> maalesef.
Evet yani e, biraz düşük kaldı Bendis Espor takımı. Sinan Engin de on altı maçı bitirerek üst tura çıkmayı kazanan takım oldu. İki takımın da eline sağlık. Güzel bir maç izlettiler bize.
Her iki takıma da teşekkür ederim. Güzel bir maçtı.